Sayın Başkan, Belediye Başkanlarını tehdit ederek bize katılmazsan tutuklanırsın diyerek Belediye Meclis üyeleri'ni tehdit ederek Belediye Meclis üyelerine teklifte bulunarak bu belediyeye çökmeye çalışanlar lütfen yerlerine otursunlar. Siz seçimi devam ettiriniz. Veya tehditle şantajla çökmeye çalışanlar yerlerine otursunlar. Onları yerlerine oturmaya davet ediyorum. Öyle, öyle siyasal yargının gücünü al, arkanıza alarak, kolluğu arkanıza alarak, bürokrasiyi arkanıza alarak olmaz. Varsa cesaretiniz, varsa cesaretiniz getirin Bayrampaşa halkının önüne koyalım sandı. Cesaretiniz varsa Bayrampaşa halkının önüne koyalım sandı. Bir gram cesaretiniz varsa Bayram Paşa halkının önüne koyalım. Varsa cesaretiniz Bayram Paşa halkının önüne koyalım sandı. Öyle siyasallaşmış yargıyla belediyelere çökmeye çalışmayın. Siyasallaşmış yargıyla çökmeye çalışmayın. Size söylüyorum, varsa bir gram cesaretiniz Bayram Paşa halkının önüne koyalım sandı.